İyi pazarlar değerli futbol severler. Süper Lig'de 22. hafta heyecanı devam ediyor. Büyük bir maç Galatasaray Trabzonspor karşılaşması geride kaldı. Ama Türk futbol tarihine geçecek bir maç oldu. Neyle? Hakem skandallarıyla, açık konuşmak gerekirse. Son yıllarda böyle bir hakem yönetimine hiç kimse şahit olmamıştı. Çok hakem hatası gördük, çok yanlış hakem kararları gördük. Ama böylesini açıkçası ben son yıllarda hatırlamıyorum. Bu karşılaşmayı konuşacağız, değerlendireceğiz %100 futbolda ama sanıyorum genç bir hakemin, Deniz Ateş Bitnel'in damga vurduğu, fazlasıyla değiştirdiği bir karşılaşmaya şahit olduk ne yazık ki. Belki de son maçı oldu bu hakemin. Kuddusi Müftüoğlu, Merkez Hakem Komitesi Başkanı nasıl bir açıklama yapacak? Tabii ki burada güzel bir maç izliyorduk. İlk yarısı çok keyifli geçmişti. Galatasaray-Trabzonspor maçının karşılıklı ataklar, pozisyonlar. Trabzonspor öne geçti. Galatasaray beraberlik için yüklendi, baskı oluşturdu. Ama maçın içerisinde öyle enteresan pozisyonlar var ki ilk yarıda 3 tane penaltılık pozisyon var mesela. Tartışılacak pozisyonlar. Trabzonspor golü penaltıdan attı. Birçok kişiye göre pozisyon penaltı değildi. Tartışmalı bir pozisyon. Sabri'nin Marine yaptığı müdahale, ittiği pozisyonda hakem devam dedi. Şecu'nun taç çizgisi üstünde Muhammed'e sert girmesi var. Hakem ona kart vermedi. Ama faul olmayan pozisyonda Özer'i ikinci sarı karttan attı. Arkasından Aykut'un kırmızı kartı, Podolski ile birlikte itiş kakıştan. Çok enteresan. Kavanda'nın bir pozisyonu var hocam. Pozisyon penaltı değil. Kavanda oyundan atılıyor. Penaltı geliyor. Hani hangisini saysam, nereden başlasam, üstüne iki oyuncu daha atıldı Trabzon'da. Salih oyundan atıldı. 7 kişi bitirdi Trabzonspor karşılaşmayı. İnanılmaz bir maç izledik. Nereden başlasak, nasıl bitirsek, neye değinsek, size bırakayım sözü ben. Çok enteresan yani, şaşkınlık içerisinde ve üzüntüyle izledim ben bu maçı.
Sen maçı konuşmadın zaten.
Evet, böyle bir maç bence bırakması lazım.
Hakem bıraktırdın.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Yani böyle bir hakem Türk futbolunda başka kulüplerin başına çorap örmeden bence yol yakınken bırakması lazım diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bırakıp bırakmamasını bilmiyorum ama çok ciddi hakem hatalarına damgasını vuran bir maç oldu. Teknik analiz yapmak çok da doğru değil. İlk yarı bitiminde yapabilirdik bunu belki. Ama ilk yarı sonunda da 3 tane pozisyonu tartıştık. Maç bitiminde de hakemi tartışmak zorunda kaldık. Ben çok böyle klasik cümleler falan da kullanmak istemiyorum. Açıkçası ben genel anlamda bir şey söylemek istiyorum. Bugünkü maçı geçecek olursak Trabzonspor Kulübü şike ile ilgili 2011'den bugüne kadar bir dava peşindeler.
Fakat 2015-2016'da mağdur oldukları kadar
Hocam Rize maçında 3 tane penaltısı verilmedi değil mi?
bir müsaade anlatayım. Yani çok mağdur oldular. Hakikaten bir de içerideki maçlarda dahil olmak üzere aslında çok açık söyleyeyim, hakem hatalarıyla ligden koptular. Bak ligden koptular. Bu tür takımlar çünkü.
Ben hakem hatası olur. Mesela Özer'in ilk pozisyonu el yok. Değil mi? El olmayan pozisyonu göğsüyle alıyor, kart görüyor. İkinci pozisyon faul değil, oyundan atılıyor.
Şimdi
Kavanda'nın pozisyonu penaltı değil, penaltı geliyor üstüne iki oyun.
ben bak ekmek kadayıfı güzeldir ya, üzerine bir de kaymak olur.
Yani daha ne olabilir ki?
Bu da kaymak oldu. Yani sadece bu maça endeksi değil.
Değil.
Değil. Zaten bu oyuncuların bu kadar itirazdan iki tane tartışılmayacak, bir tane kırmızı kart, iki tane kırmızı kart var. Hiç tartışılmayacak. Bir tanesi Salih'in pozisyonu, hakem attı oyundan ya.
Hakeme kırmızı gösterdi.
İki, Kamanda'nın itmesi. Bu dünyanın her yerinde kırmızı kart. Bir dakika abi.
Ama işte o olmayan penaltıdan sonra oldu onlar.
Ya bir müsaade et anlatayım abi ya Güntekin ya. Bir müsaade et. Bir 5 dakika bana müsaade et, sonra devam et. Şimdi onu delirtenler var tabii. Yani insansın.
Oraya nasıl geldi iş?
Biz insanız şimdi. Bak senin küçücük bir şeyin de lafı arasına girince bile ben biraz hafif böyle hafif sinirlen.
Hocam ben Trabzonsporlu değilim. Galatasaray maç iddialı bir maç değil.
Hayır.
Sinirlendim seyrederken bu kadar olmaz dedim.
Tamam hayatım, ben müsaade anlatayım. Şimdi diğer pozisyonların hepsini tartışırım bak. Galatasaray'ın kazandığı pozisyon, emin ol ki Türkiye Cumhuriyeti'nde herkes tekrarda penaltı olmadığını gördü. Sen de dahil. Doğru mu?
Ama değil, değil mi?
Değil penaltı. Bak ben onu söylemiyorum. Değil. Hakem hatası. Hakem yanlışı demiyorum. Hakem hatası.